Peki hocam, flört etme sıklığı ama toplumun az ilişki yaşamış kişiyi evliliğe daha uygun görmesiyle ilgili senin ekleyeceğin bir şey varsa ekle, bir soru daha soracağım sana sonra.
Şimdi şöyle ilk etapta şeyi söyleyeyim. Kendini saklayan ve her gün saklamak zorunda olan bir insan ne kadar motive olabilir bir ilişkiye? Siz kendinizi olduğu gibi yaşadıklarınızı kabul etmiyorsanız başkası bunu öğrendi nasıl kabul etsin? Öyle değil mi? Kendinizi kabul edin, yaşadıklarınıza sahip çıkın ki başkası da sana sahip çıkabilsin.
Ha tabii doğru. Doğru. Böyle bir çelişkin olmasın zaten değil mi hayatta?
Şimdi tabii ki ben genelde insanı rahatsız eden şey ötekinin fikri kendisinde mevcutsa da rahatsızlık duyuyor. Yani o bekaretle ilgili, o şeyle ilgili burada çok fazla karşımıza çıkıyor.
Hmm. Hmm. Anladım. Doğru.
Şimdi hayatta her şey dozdur. Doz çok önemli. Hepimizde bütün psikolojik nitelikler var ama biz nitelikte şiddet ararız. Hepimiz mutsuz oluruz, mutsuz hissederiz, bazen eğlenceliyiz ama doza bakarız. Burada da yine hocamın da dediği gibi doz çok önemli. Hangi yaşamsal dönemde ne yapmış ama hocamız flört değil dedi. Değiştireyim, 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 flört, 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 yedeklemeler, işte paylaşmalar, ekstra.
Tabii onlar artık strateji, başka fena bir şey.
Bundan bahsediyoruz. Temelde kendini, hayatını, yaşam deneyimlerini, aileni ve üretimini ihmal etmeden duygusal ihtiyaçlarını da görerek ve flörtleşmek çok sağlıklı ve çok değerli bir şey.
Tabii.
Sıkılıkla ilgili tabii ki partnerimizden alabileceğimiz mesajlar var ama 35-40 yaşa gelmiş bir insandan da iki tane flörtü olsun diye beklerseniz gerçekçi olmaz.
Gerçek ama burada şunu da söylemek lazım. Aileler de mesela çocukları üniversiteye gitti, hazırlık birinci sınıf okuyor. Ya biriyle görüşüyorum mu söyleyebilme özgürlüğünü onlara vermeliler. O kapıyı açmalılar o zaman.
Tabii ki. Öyle olduğu zaman saklamak zorunda kalıyor.
Evet.
Bu tarz çocuklar genelde ailesinde bir şey, çocuklukta ailesi bir şey anlatıp ailesi tarafından olumsuz tepkiler almış ve korunmamış, kollanmamış çocuklar istismarı da saklar, ihmali de saklar. Yetişkinlikte de aileden olumsuz tepki almamak, yalnızlaştırılmamak ve belki de verilen desteği kaybetmemek için bir şeyleri saklıyorlar ve çoğu zaman sakladıkları şeylerde zarar görüyorlar.
Tabii yani bizde şimdi kız diyor ki ya benim babam çok serttir, çok kızar. O yüzden böyle çok sağlıklı iyi gidecek bir yeni tanışmayı da ona aktaramıyor. Korktuğu için de bunu deneyimlerle paylaşamadığı için de hatalar yapıyor.
Diyor babam çok sertti cümlesi, evet çok cümlesi bile zaten bu çocuğun ne kadar anlaşılmadığını, çok kabul görmediğini, değer hissetmediğini, paylaşımda bulunamadığını gösteriyor zaten.
Yoksa bunu... Hı. Tabii, tabii. Orada kapalı bir yer var.
Hani Oğuz Atay diyor ya, kelimeler bazen hiçbir anlama gelmiyor ama bazen de bir kitap anlamına geliyor.